Bu terim oradaki i bir sıfat ekidir. Türk'e benzer, Türk sayak, Türk gibi anlamındadır. Bizse Türk'ten bahsediyoruz. Türk'e benzerden bahsetmiyoruz. Üstelik artı bazen Türk dilleri veya Türk lehçeleri hiç fark etmez e, kullanılır. Bu doğru. Azeri kelimesi de doğru değil. Çünkü öyle bir halk yoktur. O yanlış olarak kullanılmıştır. Bizde de, Türkiye'de de Azerbaycan Türk'ü var. Azeri anlayışı, kavramı yoktur. Üçüncü, Türkçe konuşan, Türkçe danışan, Azerbaycan Türkçesinde terimlerini biz çok kullanıyoruz. Veyahut da ki e, Türk halkları, Türk halkları belki olabilir, mümkün. Ama Türkçe konuşan sanki böyle bir imaj hasıl olur ki kendisi Türk değil ama Türkçe konuşur. Türkçe danışanlar, Türkçe konuşan halklar demek doğru değildir. Çünkü bilirsiniz tarixen Türk olmuyor, sonra Türkçe konuşan halklar var. Onlar az da olsa var, onunla karıştırılır. Şimdi böyle bir soru çıkabilir. Türk e, e, ortak iletişim dili nedir, ortak dil nedir? Genel dil bilimde yaklaşımlar farklıdır. Mesela suni diller var. Asker Bey konuştu. Ben onu çok tekrar etmek istemiyorum. Doğru konuştu. Ee, bu suni diller Volapük olsun, Morse olsun, isterse Esperanto olsun. Bunlar insan tarafından üretilmiş dillerdir. Biz ortak Türkçe diyerken veya ortak iletişim diyerken asla bunu nezere almıyoruz. Böyle bir dil yok. Hatta o böyle bir dil uydurulursa da o hiçbir yerde tatbik olunabilmez. Yalnız küçük bir alanda bir grup tarafından kullanılabilir. Nasıl ki Esperanto bir grup tarafından kullanılır. Bu değil biz dediğimiz. İkinci, biz ortak Türkçeni karma dil gibi de anlamıyoruz. Yani her dilden biraz alırız, hiç kesin hatırına değmeden birer birer paylar alırız. Veya bugün burada konuşmalar oldu. Ben çok özür dilerim, güzel konuştular. Ama Arap veyahut da ki e, Sami diller ailesine ait olan e, ünsüz sistemiyle alfabe yapmak öyle bir o devir geçmişti. O mümkünsüz bir şeydir. Yani konsonantla, ünsüzle alfabe yapmak doğru değil. O Arap dilinde, Arap bablarıyla bağlı belki ya, yapılabilir. Çünkü o başka sistemli bir dildir. Vokal olmasa bizim sinharmon, sinharmonya Türk dillerinin, Türk lehçelerinin çelik kanunu olmaz. Vokalsız söz dolmuş. Vokalsız kelime e, şekli formalaşmış. Ama başka bir soru çıxır o zaman. E, nasıl olur ki biz e, E, mesela ortak dil, Türkçeden bahsediyoruz. iki yüz elli milyonun dilinden bahsediyoruz. Burada ilk nəzərə alınmalı şey bizim tariximizdir. Biz tarixən ortak konuşmuşuk mu? Bu ortak konuşma dili nasıl olmuştur? Çünkü tarih olmazsa onun çağdaş durumunu anlamak mümkün değil. Her şeyin bir tarihi var. Bizim, ben burada biraz okum, bu renkler karışmıştır. Çünkü bilgisayarda büyük bir şeydedir. Bunu küçültmüşler, onun için renkler karışmış. Burada renkler çok nettir, ayrıdır. Burada bilinmiyor. Ve e, bu təsnifat benim değil, ben buraları birleştirmişəm. Samoyloviç, Baskakov, e, Böttling, e, Rəşid Rəhməti Arat sınıflandırmasını mən bir araya getirip onlar üçün bir ortak şey bulmuşam ki, her birinin en güzel, en, en net şeylerini bu təsnifatta birleştirmişəm. Hem tarihsel ögeler, hem coğrafi ögeler, hem de dil ögeleri prensip esasında. Yani üç öge esasında, üç ilke esasında bu sınıflandırma aparılmıştır. Bu sınıflandırmanın devirlerine dikkat edersekse Altay devri var, İskit Hun devri var, eski Türk çağı var, yeni Türk çağı var, en yeni Türk çağı var gibi devirler var. Bu devirlerin hepsinde ortaklık olmuştur. Mesela Altay devri hipotetik devirdir. Yani bu bir nazari, farziyəvi bir devirdir. Çünkü dilin örnekleri tartışmalıdır. E, Altay devrinde e, Uğur Fin dilleri var, Moğol Türk dilleri var. Onlar zamanında ayrılmışlar. Uğur Fin dilleri, yani Macar dilinde dahil olduğu bu diller bizim de en eski çağların akrabalarıdır. Ondan sonra e, burada e, Türk dilinden önce gelen Moğol dili, Tungus Mancur dilleri de sonra ayrılmıştır. Altayistler bunu kabul edirler. Altayist olmayanlar kabul etmiyorlar. Ve burada da bir büyük tartışma yok. Kabul edenler de bilime hizmet ediyor, etmeyenler de. Söhbət burada kimi kabul edirse ona madalya verilsin, kim kabul etmirse madalya verilmesinden değil. Söhbət burada bir ilkeye tapınmak ve Türkçenin yapısını, semantiğini araştırmak, köken olarak etimolojisini araştırmaktan söhbət gittiği için bizim için onu kabul eden Şerbak'ta, kabul etmeyen Şerbak'ta çok kıymetlidir. Kabul etmeyen, kabul eden Baskakov da kıymetlidir mesela. Yani bunun hiç önemi yoktur. Ve yılda ya iki yılda bir geçirilen P İ A K toplantılarında bu mesele araştırılır, devam edecektir. Altayşünasların e, permanent toplantısı var, fasilesiz devamlı kongreleri var. Orada devam ediyor. Biz bunu kabul ediyoruz diyek. O zamanlar elbette ki bu işlenmiştir. İskit Hun devrinde dil şeyleri yoktur. Dil farkları kalmamıştır demek olar ki, ayrı ayrı küçük istisnalarla.